Hikaye iki bin otuz iki yılında distopik bir Londra'da başlar. Şehir göçmen kamplarındaki kaotik ayaklanmaların ardından temel ihtiyaç malzemelerinin hızla azaldığı korkunç bir durumla boğuşmaktadır. Bu tehlikeli ortamda şefkatli bir papaz olan kahramanımız Peter'la tanışırız. Yolculuğu ölüm döşeğinde yatan karısı Bee'yi ziyaret ettiği bir hastanede başlar. Peter duygusallaşır ve onunla beraber ölmek istediğini itiraf eder. Ancak Bee, Tanrı'nın onun için büyük planları olduğu konusunda ısrar eder. Son anılarını karısının yanında İncil okuyarak geçirir ve ölene kadar ona teselli verir. Anlatı ilerledikçe Londra'nın acımasız gerçekliği daha da gün yüzüne çıkar. Peter kilisede zaman geçirir. İhtiyaç sahiplerine yiyecek ve bakım sağlarken bir yandan çocuklarla da ilgilenir. Seçkin yüzde bir için diğer gezegenleri kolonileştirmeyi hedefleyen U C I S isimli şirketin görev kaynakları başkanı Vivian, Peter'a bir teklifle yaklaşır. Peter hem kendisi hem de merhum eşi bu tür girişimlere her zaman karşı çıktığı için onun teklifini değerlendirmeye bile isteksizdir. Vivian, U C I S'in kurucu ortağı ve Peter'ın bir tanıdığı olan David'in kendisini şahsen gönderdiğini söyler. Yeni keşfedilen çöl benzeri bir gezegen olan Oasis'te Peter'a ihtiyaç vardır. David'in Oasis için vizyonu, dinin aldatıcılığından arınmış bir dünyadır. Bu da dindar bir papaz olan Peter'ı çağırmasını daha da şaşırtıcı kılar. Vivian ayrıca Peter'a David'den bir mesaj sunar. Mesajda David, Oasis'te manevi rehberliğe duyulan ihtiyacı itiraf etmekte ve bu iş için Peter'ı istemektedir. Vivian kilise için önemli miktarda fon sözü verince Peter yeniden düşünür. Bunu cemaatini desteklemek için bir araç olarak gören Peter projeye katılmayı gönülsüzce kabul eder. Peter uzay yolculuğuna uygun olduğundan emin olmak için bir dizi testten geçeceği şirketin A B D merkezine gider. Burada aralarında görevle ilgili endişelerini dile getiren Sai adlı bir botanikçinin de bulunduğu mürettebatla tanışır. Peter sarsılmaz bir inançla ona Tanrı tarafından korundukları ve yolculuklarının güvenli geçeceği konusunda güvence verir. Mürettebat kontrollü bir komaya sokulur ve uzun yıldızlar arası bir yolculuğa çıkar. Mürettebat nihayet Oasis gezegenine çalkantılı bir iniş yapar. Gelir gelmez bu yeni dünyanın dost canlısı olmadığının altını çizen şiddetli bir kum fırtınası görürler. Mürettebat üyeleri uyum sağlamakta zorlanır ve birçoğu baş dönmesi ve mide bulantısı çeker. Bu kaosun ortasında ana karakterimiz Peter'ın yönünü bulmaya çalıştığını görürüz. Oasis üssünün güvenlik şefi Sarah Peter'a yaklaşır. Onu gördüğüne çok şaşırmıştır. Bir mühendisin gelmesini beklemektedirler. Bir papazın değil. Peter'ın bu ıssız gezegendeki varlığı Sarah'nın kafasını karıştırır. Çünkü böylesine hayatta kalma odaklı bir ortamda ruhani rehberliğe pek ihtiyaç olmamaktadır. Meraklanan ve biraz da şüphelenen Sarah, Peter'ın beklenmedik gelişini Oasis'in baş yöneticisi Vikram'a bildirir. Peter yeni çevresine uyum sağlarken koloninin karşı karşıya olduğu kritik bir sorundan haberdar olur. Su sıkıntısı. Bir Oasis çalışanı olan Paul, gezegende bol miktarda su bulunmasına rağmen su sondajının durdurulduğunu söyler.
Bu bilgi koloni içindeki derin gizemlere ve potansiyel çatışmalara işaret eder. Peter, Oasis'teki yaşama adapte olmaya çalışırken mavi köpüklü benzersiz bir duş deneyimini geçirir. Bu arada Sarah, Peter'ın eşyalarını araştırır ve onun bir papaz olduğunu keşfederek Oasis'teki rolü hakkındaki şüphelerini daha da derinleştirir. Mürettebat yeni ortama uyum sağlayabilmek için tıbbi bir prosedürden geçer. Doktor Judy onlara aşı yapar ve G P S takip cihazı yerleştirir. Dahası onları gezegenlerinden kovmaya çalışan uzaylı uygarlıkların neden olduğu halüsinasyonlara karşı uyarır. Akşam yemeği sırasında Vikram mürettebatı resmi olarak karşılar ve Oasis'te ilk kalıcı koloniyi kurma görevlerini detaylandırır. Bu toplantıda tanıtılan Peter, inançlarından uzaklaşmış gibi görünen işçilere ilham verme fırsatını yakalar. Onun potansiyel etkisinin farkına varan Vikram, Peter'a gerektiğinde işçilere danışmanlık ve destek sunabileceği bir oda tahsis eder. Koloninin başka bir üyesi olan B G, Peter'a odasını gösterince hikaye gizemli bir hal alır. Peter ona David'in nerede olduğunu sorduğunda kayıp olduğunu öğrenir. David en son Oasis'in bilinmeyen arazilerini keşfederken görülmüştür. Peter bu yabancı dünyadaki beklenmedik rolü ve David'in gizemli bir şekilde ortadan kaybolmasıyla boğuşurken hikaye heyecan verici bir hal alır. O gece güvenlik şefi Sarah'nın uzayın engin boşluğunu aşarak dünyadaki kızı Frida'ya bağlantı kurduğunu görürüz. Bu sırada Peter kimliği belirsiz birinden gizemli bir mesaj alır. Mesaj Matta İncil'inden şifreli bir alıntıdır. Sana karanlıkta söylediğimi aydınlıkta söyle. Şaşkına dönen Peter mesajın anlamını çözemez ve huzursuz bir uykuya dalar. Yeni bir günün doğup kum fırtınasının dinmesiyle Peter Oasis'i keşfe çıkar. Keşfi sırasında koloni arkadaşlarından Alicia ile karşılaşır. Alicia içinde bulundukları durumdan pek memnun değildir. Gezegen U C I S tarafından sürekli gözetim altında tutuluyordur ve dünyaya dönme olasılıkları iki yıl boyunca hayatta kalmalarına bağlı olarak belirsizdir. Peter'ın David'in nerede olduğunu sorunca Alicia adamın ona gezegenle ilgili ne anlattığını sorgular. Konuşmaları B G tarafından yarıda kesilir. B G, Peter'a baş yönetici Vikram'ın onu ofisine çağırdığını bildirir. Peter ofise giderken tedirgin edici bir sahneye tanık olur. Oasis'in sert koşullarından geçici bir kaçış sağlayan, dünyadaki ortamı taklit etmek üzere tasarlanmış bir sanal güverte olan dünya odasında çılgınca dans eden bir kadın görür. Peter ayrıca iki adamın David'in odasını aradığını ve duvarda Matta on yirmi yediden mesajdaki alıntının aynısının yazılı olduğunu fark eder. Vikram'ın ofisinde konuşma David üzerine yoğunlaşır. Vikram özellikle son kum fırtınasından sonra David'in uzun süredir ortalarda görünmemesinden endişe duymaktadır. Peter'a gezegende yalnız başına keşifler yapan David'in dengesiz davranışlar sergilediğini ve bunun da görevi tehlikeye atabileceğini söyler. Ayrıca David'in hayatta olup olmadığı konusunda şüphelerini dile getirir. O sırada Sarah Oasis'in çorak arazisinde koşmaya başlar ancak kızının sesine dair işitsel halüsinasyonları peşini bırakmaz. Bu sesleri takip etmesi onu şok edici bir keşfe götürür. David'in terk edilmiş aracının yanında sırt çantasını görür ve ön camda kan izleri vardır. David G P S takip cihazını çıkarmıştır. Bu olası bir tehlike ya da sıkıntıya işaret etmektedir. Sarah bulgularını derhal Vikram'a bildirir ve aceleyle üsse geri döner.
Hikaye bu yabancı ortamın mürettebat üzerindeki psikolojik etkilerini gördükçe derinleşir. Rolüne alışan Peter, mürettebat üyelerinin kişisel iletişim ve düşünme alanı olan medya odasını düzenlemeye başlar. Burada koloni arkadaşlarından Paul samimi bir sohbet için yanına gelir. Paul, Peter'la akıldan çıkmayan bir olayı paylaşarak derinlerdeki suçluluk duygusunu ve üzüntüsünü açığa vurur. Performansını artırmak için ilaç verdiği yarış atının trajik hikayesini anlatır. Bünyesi zorlanmayı kaldıramayan at yere yığılmış ve çok acı çekmiştir. Paul zor da olsa atın acısını bir kurşunla son vermiştir. Bu anı atına dair halüsinasyonlar gördüğü Oasis'te peşini bırakmıyordur. Paul bu tür halüsinasyonların mürettebat arasında yaygın olduğunu, genellikle insanların kişisel meselelerine dair şeyler gördüğünü ve bunun tehlikeli sonuçlar olabileceğini öne sürer. Üç kişinin bu tür sanrılar yüzünden hayatını kaybettiğinden üstü kapalı bir şekilde bahseder ve ayrıntıya girmekten kaçınır. Sürekli gözetim altında olduklarını hatırlatan kameraları işaret eder. Bu arada Sarah ve Vikram, David'in eşyalarını karıştırarak bir antibiyotik zulası ve dini resimler bulur. Göreve devam etmeye hevesli olan Vikram, David'in durdurduğu su sondajının yeniden başlatılmasını emreder. Sarah'nın David'in eylemlerine dair merakı Vikram'dan sert bir uyarı almasına neden olur. Vikram otoritesine meydan okunmaması konusunda onu uyarır. Peter Sarah'nın ofisine gider. Sarah onun suç geçmişinden papazlığa geçişiyle ilgili sorgulamasıyla konuşmaları değişir. Geçmişinin kötü olduğunu kabul eden Peter değişimini karısına bağlar. Hikaye ilerledikçe mürettebat üzerindeki psikolojik baskı da artar. Ölen babasının hayallerinden rahatsız olan B G, Doktor Judy'den ilaç alarak rahatlamaya çalışır. Buna zıt bir sahnede Cy, Alicia'ya yeni su tasarruf sistemini gururla gösterir. Hikaye sondaj makinesini kullanan Paul'un bir kez daha atının hayaleti tarafından ziyaret edilmesiyle doruğa ulaşır. Bir anlık dalgınlıkla matkaba fazla yaklaşır ve hayati tehlike arz eden ciddi bir yara alır. Mürettebat ağır yaralı Paul'un etrafında toplanırken Paul, Peter'a atını gördüğünü itiraf eder. Bu son anlarda Peter manevi rehberlik rolünü yerine getirerek Paul'un ruhu için dua eder. Alicia'nın Peter'ı odasına götürüp ona bir sır vermesiyle olay örgüsü daha da karmaşıklaşır. Peter'ın güvenilirliğinden emin olmak için doğru anı beklemiştir. Ona David'den gelen bir iletiyi aktarır. Mesajda çarpıtılmış bir ses İsa Mesih der ve ardından David Peter'ı kendisini bulmaya çağırır. Bu şifreli mesaj David'in eylemlerini ve nerede olduğunu çevreleyen gizemi iyice derinleştirir. Bir sonraki sahnede öğle yemeğinde Vikram mürettebata üzücü bir haber verir. Paul kazanın sonucunda ölmüştür. Mürettebat üyeleri arasında hissedilir bir inançsızlık ve korku duygusu vardır. Gezegenin insanları bizzat intihara teşvik ettiğini düşünenler vardır. B G, Vikram'la açık konuşarak mürettebatın gördükleri halüsinasyonlarla ilgili endişesini dile getirir ve bu yabancı gezegene ait olduklarına dair kanıya meydan okur. Bunun üzerine Judy beklenmedik bir dürüstlükle atmosfer basıncının gözlerini etkilediğine dair açıklamanın yalan olduğunu itiraf eder. Bu David tarafından uydurulmuş bir hikayedir. Bu ifşaat üs içinde şok etkisi yaratır ve Vikram'ın herkesi acilen odalarına göndermesine yol açar.
Peter'ın cevap arayışı onu David'in odasına götürür ve burada sadece karanlıkta görülebilen gizli bir mesajla karşılaşır. David bir dizi koordinat bırakmıştır. Peter bu koordinatları takip etmek üzere bir araçla yola çıkmaya hazırlanırken Sarah onu bulur. Oasis'te kızının hayallerini gördüğüne dair kendi deneyimlerini paylaşır ve mürettebatın kolektif halüsinasyonlarının bir kez daha altını çizer. Peter'ı dikkatli olması konusunda uyarır. Bu arada Vikram, dünyadaki U C I S merkezine üzücü bir mesaj gönderir. David'in kaybolduğunu ve muhtemelen öldüğünü bildirerek onu görevdeki beşinci kayıp olarak işaretler. Vikram kamplarının bilinmeyen güçler tarafından kuşatıldığını belirterek acil durum ilan eder. Bölüm dramatik ve tedirgin edici bir keşifle sona erer. Peter koordinatları takip ederek bir mağaraya ulaşır ve burada yüzleri kapalı bir grup cübbeli figürle karşılaşır. Peter önündeki manzaraya inanmakta zorlanır. Figürlerden birinin yüzünü görürüz ve bu kişi Peter'ın merhum karısı Bee'den başkası değildir. Bu inanılmaz durum Peter'ı tam bir şok içinde bırakır ve Oasis'in gizemlerine sağlam bir zemin hazırlar.